Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza, Atatürk Caddesi ve Mehmet Akif Ersoy Caddesi'ndeki otel önlerinde başlatılan peyzaj düzenlemeleriyle kentin estetik dokusunu güçlendirmeye devam ettiklerini belirtti. Bandırma Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri tarafından Atatürk Caddesi ve Mehmet Akif Ersoy Caddesi üzerinde otel önlerinde başlatılan peyzaj düzenlemeleri devam ediyor. Düzenlemelerin kent dokusu için önemini vurgulayan Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza, kentin estetik yapısını güçlendirmek ve daha yeşil bir Bandırma yaratmak amacıyla çalışmaya devam edeceklerini söyledi. Başkan Mirza, bu peyzaj düzenlemeleriyle hem görsel açıdan daha estetik bir şehir oluşturmayı hedefliyoruz, hem de Bandırma'mızın doğal dokusuna katkı sağlamayı amaçlıyoruz. Bu çalışmaları yaparken doğayla uyumlu yeşil alanları arttırmaya yönelik adımlar atıyoruz dedi. Çalışmalar tamamlandığında bölgenin daha canlı ve estetik bir hale gelmesi bekleniyor. Bandırma Belediyesi bu tür projelerle hem yerel halkın yaşam kalitesini arttırmayı hem de şehre gelen ziyaretçilere hoş bir görsel deneyim sunmayı amaçlıyor.